Yok bizde ayar alayına gider Parasını verilin konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Yok bizde ayar alayına gider Parasını verilin konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Karın bile, sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden dertlerin gibi Tüm dünya üzerine gelse de, sen makinasın makina Yap çavo ün mü ben mi dersen Ünü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşlar Kemik yağar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanır bir önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Dilimdeki benim değil onu koydu abiler Sen titriyecek kalanı kurşunların halleder Partiler Şahin denin şimdi ise Mercedes artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi <laughs> Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en de <laughs> Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok Kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden iz Tüm <laughs> dünya üzerine gelse de <laughs> Sen makinasın makina Beni ayıran şey karakterim ya Hala aynı kişi, hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi biraz ama hala dolu makina başıma paradis istediğini alacaksın iki kurşun ya da diz vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay mevzularda şiştim aynı get back dura kriz kriz masasına diz ez yes otomatik vites benz test yala sade varoşları gez bütün dikileri ez gerek duymuyorum reklama lama bizi bitirdi bu shit baronoya dostların başa bakar düşmanın ya yok bu cışan sadece hayal ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar Kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden dertlerin gibi Tüm dünya gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyi yok var farkına Düş olduğu olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden dertler en Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina